Aslında bir bunu onlara gösterirken evet, ne kadar motivasyon vereceğini.
Bunlar Bunların hepsi aslında birer.
Yapacağız buradan koşup mu gideyim?
Sen vaka mı sunacaksın?
Vaka gönderdim ben. Evet, beraber sunacağız.
Tamam. Zaten
Öncelikle sosyal hizmet kapsamında danışanlarımızla ilk görüşmede yapılandırılmış form ile danışanlarımızın istek ve ihtiyaçlarını saptamaktayız. Bu istek ve ihtiyaçlar doğrultusunda eğer ki danışanlarımızın hayatlarında sosyal faktörler kapsamında bir risk varsa bunu nasıl iyileştirebiliriz? Bu süreçte hangi kurumlardan destek alabiliriz? Kurumlarla işbirliği kurarak aslında süreci daha da kolaylaştırıyoruz. Danışanlarımızla rehabilitasyon aşamasında yapmış olduğumuz atölye çalışmalarımız bulunmaktadır. Burada yapmış olduğumuz atölye çalışmaları genellikle el sanatları kapsamında Halk Eğitim Merkezi'nden eğitmen desteğiyle beraber ahşap boyama, seramik boyama, keçe sanatı, ebru sanatı ve etamin gibi birçok başlıkta atölye etkinlikleri planlanmaktadır. Burada aslında atölyelerimizin amacı boş zamanları verimli bir şekilde değerlendirmek, aslında danışanlarımızı ilgi ve becerileri doğrultusunda bir şeyler öğreterek toplumda daha da üretken konuma hazırlamak ve bununla beraber grup içerisindeki sosyal uyumlarını artırmak için kapsamlı bir şekilde destek veriyoruz. Bir kadın danışanımızın yaklaşık 3 yıldır düzenli bir şekilde haftanın 2 günü atölyeye katılımıyla beraber şu anda daha üretken konuma gelip kendi sayfasını açıp seramik ürünlerin satışına başlamış bulunmakta. Bu danışanımız normalde emekli bir danışanımız. Fakat artık şu anda seramik alanında daha da bir eğitmen kadar güzel ürünler çıkarttığı için ve kendisine gelen talepler doğrultusunda da sayfa açarak bunu bir meslek edindi. Bir danışanımın eğitim sürecinde Halk Eğitim Merkezi'ne açık öğretim kaydı için eşlik ettiğimde aslında saha incelemesi kapsamında burada danışanımdan şunu duymuştum. İlk defa bir kişinin yanımda olduğunu, ilk defa bir kişinin varlığını hissettiğim gün bugündü. İlk defa yalnız olmadığımı farkına vardım diyerek aslında YEDAM'a ve biz uzmanlara çok teşekkürünü iletmişti. Bunu ifade edebilirim.